Merhaba dostlarım, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda sizlere verdiğim BoraLo modları var ya Java'daki. Orada kanlı kol nasıl takılır onu göstereceğim. Videoyu geçmeden önce herkes bir like atıp abone olursa çok sevinirim. Ve sizden küçük bir ricam olacak arkadaşlar. Benim bir dostum var, o edit kanalı açtı, BoraLo editleri. Ona da bir destek atarsanız çok sevinirim. Bu kadar insanız artık. Bir destek atın, onun da kanalı büyüsün, çok efsane editler yapıyor. Onun son videosuna like atıp F R on beş beşten geldik yazarsanız sevinirim. Fazla uzatmadan videomuza geçelim. Böyle başlayacak sizde. Sağ tıklıyorsunuz. Buradan Hero Elements kısmından kollarımızı alıyorsunuz. Başka kol alsanız da oluyor arkadaşlar. Fark etmiyor yani, illa bunun olması gerek yok. Biz bunu takacağız. Şu e, Alex kafalıyı. Steve kafalıyı sonra takarız belki başka videoda. Bakın B'ye bastığımızda açılmıyor. Bu yüzden Options ve Controls'e tıklıyorsunuz. Aşağıya doğru kaydırmaya başlayın siz. Kaydırın kaydırın ve Tegic Guns'u bulduğunuzda durun orada. Ben şimdi kaydırıyorum, durun. Bulacağım şimdi Tegic Guns'u. Evet, buldum. Burada B tuşu var. Buna basın. Rastgele bir tuşa basın burada. Başka bir tuşa adanması için biz B'ye bastığımızda Tegic Guns değil Blockbuster çalışsın. Basıyoruz ve açıldı. Buradan şuna tıklayın. Köşe olana. Edit'e basıyorsunuz. En altta şöyle yaptıklarımın aynısını yaparsanız siz de kanlı kol takabileceksiniz. Morph'a basın. Buradan bastınız. Evet. Şimdi biz kola dönüştük. Kendimiz dönüştük. Şimdi değişiyoruz. Aşağıdan Steve'e dönüşeceğiz. Şöyle kaydıralım biraz aşağıya. Steve'i bulun buradan. Steve yukarıda. Bobby'ye mi taksak acaba ya? Yok ya, Bobby'ye siz isterseniz takarsınız. Ben Steve'e takayım şimdilik. Daha ideal olur. Daha güzel gözüküyor yani. Şimdi Steve'i bulduk. Morph'a basalım bence ilk önce. Sonra Edit'e basarız. B'ye basın tekrar. O Steve'i editleyin. Edit'e basın. Buradan e, ilk önce ne yapıyorduk burada? Unuttum. Lan yanlış tıkladım. Durun bir tekrar düzenleyeyim bu Steve'i. Arkadaşlar biraz geriye aldım. Tekrardan basıyoruz. Burada Create Pose'ye basıyoruz arkadaşlar. Altın içine. Buradan Leg Arm. Leg Arm'a basın birinci. Şurada renk kısmı var. F F F. En alttakine en sola kadar kaydırın. Ring Arm. Aynı şekilde buna da. Ve gördüğünüz gibi kollarımız yok oldu. Alttan basıyoruz. Ekle. Siz videoyu durdurarak da izleyebilirsiniz daha iyi yapmak için. Ben ard arda yaparak geçiyorum. Biraz üste gelelim şuradan. Açalım. Bizim az önce yaptığımız kol burada. Buna basıyoruz. Şöyle. Sonra şimdi buradaki ayarları e, galiba benden görüp aynısını yapamayacaksınız. O yüzden şöyle göstereyim. Böyle değiştiriyoruz. Burada şeylerle oynayarak yapıyoruz. Bu biraz kötü. Buna dokunmayın. Şu ikinci kısma dokunmayın. Bakın yerini falan e, nasıl döndürüyoruz falan, kolu döndürüp tam hizasına getirmeye çalışacağız şimdi. Şimdi yerini bir ayarlayalım. Tamamdır. Şimdi döndürelim biraz. Şöyle güzelce bir döndürelim. Gelsin normal kol hizasına. Geldi. Tamam, güzel. Şimdi biraz da yana kaydırsak aslında. İlk önce biraz aşağıya getirelim biz. Evet, geliyor. Tamamdır. Şimdi döndürmemiz yeter herhalde diye düşünüyorum. Evet, biraz arkaya. Evet, böyle. Biraz da döndürelim. Bu değil. Böyle, evet. Dönüyor. Şimdi biraz öne getirelim ki tam otursun kolumuz. Şimdi getirelim şöyle. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi ilk kolumuz tam olarak değil. Durun biraz daha içeriye salalım şunu. Tam güzel olsun yani. Bu değil, diğeri. Evet. İlk kolumuz hazır. Şimdi aynı şekilde diğer kolumuzu da yapacağız. Sonra el hareketi nasıl yapılır ve sizlere bir komut daha vereceğim. Evet, komut da vereceğim. Şimdi diğer kolumuzu eşliyoruz. Buradan da ring arm'a basın. Yani sol kol galiba. Sağ kol mu ne? İşte basıyoruz. Buradan kolumuza tekrardan aynı şekilde geliyor. Şimdi aynı ayarlar, yani değiştiriyoruz. Yine kolumuzu aynı hizaya getiriyoruz. Ben burayı bir hızlandırayım, yapayım. Tam olarak dursun, size döneceğim. Evet arkadaşlar, son ayarlardayım. Durun bir dakika. Düzenliyorum yavaş yavaş. Son kısımlardayım yani. Düzenleyeyim. Sonra nasıl el hareketi yapılacak, nasıl böyle tuşlara adanacak, o tuşlara bastığımızda el hareketi olacak. Onları falan da ayrıntılı şekilde göstereceğim sizlere. Şöyle diğer kolumuzda bunun aynı mı yapsak? Yok ya, biraz ileriye verelim. Zaten bitiyor. Evet, böyle iş tamamdır. Normal halimiz hazır. Morph'a basıyoruz buradan. Ve üç R D'ye arkadan. Evet arkadaşlar, ilk halimiz hazır. Şimdi el hareketine geçelim. Videonun sonunda el hareketiyle güçlerimizi de çalıştıracağız. Şimdi burada Steve'i mi bas? Yok ya, kopyalayalım direkt. Arkadaşlar farklı tür yapmayı düşünüyordum ama siz yapamayabilirsiniz o kısımdan. O yüzden sıkılmayın diye direkt buradan seçe basın. Bu değil, piri değil. Yanında seç var ya. Ee, evet. Buradan Copy N B T'ye basıyorsunuz. Kopyala yani. Copy N B T. Ve şuradan kısma tıklıyorsunuz. Seçle. Paste N B T'ye tıklıyorsunuz bu sefer de. Aynı kıyafet geldi buraya. Edit'e basıyorsunuz. Şimdi tek yapmamız gereken kolları havaya kaldırmak. Sonra da tuşlara adayacağız. O kısım zaten kolay. Şimdi ayarlarla şunları göğe falan kaldıralım.
Bunu yaptığınızda bu kısımlar biraz kötü çalışabilir. O yüzden şöyle göstereyim. Kötü çalışacak bunlar. R H'ler var ya şu kısımda. Sağ en dördüncü kısımda. Onlarla yapacağız. Şöyle göstereyim. Bunlar tam olarak istediğimiz şeyi bize vermiyor. Bununla bakın. Şöyle basınca bakın istediğimiz gibi oluyor. Kalkıyor göğe. Şimdi kolumuza tam hizayla ayarladığımızda da iş hazır olmuş olacak. Biraz kaldıralım göğe. Biraz da sağa. Şöyle. Evet. Kolumuza tam oturdu gibi. Yoksa biraz daha. Evet. Şimdi diğer kolumuzda aynı şekilde yapıyoruz. Geçelim şöyle. Bunu da R H ile yapıyoruz. Tabii ki de. Kaldıralım şöyle. doksanlık açıyla galiba. Evet, doksanlık açıdayız şu anda. Şöyle getirelim. Bu arada arkadaşlar video sesim çok kötü çıkıyorsa kusura bakmayın. Bu videoyu sesli çekmem gerekiyordu. Yoksa anlamayabilirdiniz. Böyle çok güzel oldu. Evet. Şimdi buradan şu kısma geliyorsunuz. Burada içi tarafında ismini aynı yapmanız gerekiyor. Tuş atamanız gerekiyor burada. Şimdi arkadaşlar çalışması için şuraya geldik. Edit'e basıyorsunuz. Nasıl el hareketi yapacağız? Şu, şu kısma, Chain kısmına C yapıyorsunuz. C yapmanıza gerek yok. Farklı tuşla diyebilirsiniz. Bu tuşa bastığınızda olacak yani. Buraya da istediğiniz bir tuşu adayın. Ama aklınızda kalsın arkadaşlar o tuşlar. Şimdi o tuşlara bastığınızda bakın ikisine de bastığınızda böyle el hareketi yapabiliyorsunuz. Çok güzel oluyor. Şimdi sizlere bir komut vereceğim. Ç'ye basın. Ç'ye bastığınızda bu kısmı atıyor. Add macro. Buraya basın. Size şimdi göstereceğim komutu buraya yazın hemen. Effect. Summon yani şey de var. Şimşek komutu da var ama onu şimdi göstermeyeceğim. İsterseniz komut dersi sırasında verebilirim. Levitation. Buraya yazalım. Efektin süresi aralığı içi. Ya olmadı. Keyboard'la yazayım. Daha iyi klavyeyle. Bu klavyeyi daha çok seviyorum. İçi. Evet. None şimdi arkadaşlar aşağıya biraz getiriyoruz. None tıklıyoruz. Şurada var. Göreceksiniz şimdi. None. Buradan e, adınız tuşlara yakın bir tuşa basın ki e, tekrarlayarak yapabilirsiniz. Şimdi o adını üç tane tuşun üçüne de basın. Böyle el hareketi yapmış oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, umarım videoyu anlamışsınızdır. Güzel anlatabilmişimdir. Ve inşallah yapabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Anlamayanlar geriye sarıp durdurarak izleyerek anlayabilir. Yaptıklarımın aynısını yaparsanız olacak. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.